Götürecekler güzel yüzlümü.
İzin vermem. Bu kez hiçbir güç Yusuf'u bizden alamaz. Yusuf için sensiz bir hayat düşünmüyorum. Bir damarında benim kanım akıyorsa diğerinde senin.
Bir şeyler dönüyor. Yaman'la o teyze bozuntusu Yusuf meselesiyle ilgili bir şeyler planlıyorlar ama ne olduğunu anlayamadım.
206 seçenek var önümüzde. Şimdi bunlardan bir tanesine karar vereceğiz. Mesele şimdilik aramızda kalacak. Kimsenin haberi olmayacak ama.
Sen ciddisin.
Sen kendini bu konağın hanımı falan mı zannediyorsun? Sana bir kenar mahalle çamuru olduğunu her dakika hatırlatırım.
Zuhal!
Yusuf buraya bayılacak. Hayatımızı burada geçireceğimize inanamıyorum. Yusuf burada çok mutlu olacak eminim. Yeter ki yabancılık çekmesin başka bir ülkede.
İkimiz de yanında olacağız. Çekmez.